Al minnoşum, al babişkom, şifa olsun.
Doruk gözünü seveyim öyle söyleyip durma. Başım çatlıyor zaten. Oh. Neydi bütün gece ya? Cicim cicim, minnoşum minnoşum. Nasıl insanlar bunlar ya? Nasıl bir aile bu? Derya sen de biraz daha bastır şuralarıma ne olur.
Buralarına mı aşkitom?
Bak ya. Ana oğul geçin bakalım dalganızı. Bakıyorum pek sevdim minnoşlarını. Aman dünürlerini. Ay.
Nejat'cığım, bir de şu tarafından bak. Ailesine, tavrına filan bakınca aslında Didem şeker kız. Belki o buzdolabı oğlunun kalbini biraz olsun ısıtmayı başarabilir.
Ya ne demezsin.
Artık beğensen de beğenmesen de o aileyle akraba oluyoruz. E artık torunun için katlanacaksın yani Nejat'cığım.
Biz onu hiç düşünmedik.
Neyi?
E ya benim yeğenim bizim genlerimize değil de bu Didem'in minnoş genlerine çekerse? Dedişko. Dedişko hatta gidelim Dedişko. <laughs>
Murat, ne oldu sana babaanne? Kıyamam.
Çok yoruldum babaanne. Güçlü olmaktan çok yoruldum.
Ağla yavrum. Ağla acın aksın. Dök içini kuzum. Ağla bir tanem.
Anne.
Annen ya. Annen. Ayakta uyuttuğun annen.
Ne oluyor ya gece gece?
Emine teyze.
Neredesin kızım sen? He? Bu saatte ne işin var sokakta senin? He? Yüreğime mi indireceksin sen benim? Öldüreceksin mi kız sen beni?
Asıl sen bu davranışlarla benim yüreğime indireceksin. Rahat bırak bir beni ya. Rahat bırak yeter.
Bana bak, bu işten böyle kaçarak yırtamazsın sen. Hemen söylüyorsun bana bu saate kadar. Neredesin, kimlesin? Hemen, hemen!
Söylemezsem ne olur? Babamı mı ararsın? Ara! O kadar şey o sebep oluyorsa ona diyeyim diyeceğimi sen artık çekil aradan. Ya bir sakin. Ya sakin falan olamam İpek, sakin falan olamam.
Kızım sen delilendin mi? Aklını mı yitirdin? Böyle şeyler babalarla konuşulur mu ha?
Hem bak saat çok geç oldu, şimdi uyuyordur adamcağız.
Kızlar siz bu işe karışmayın. Babayla konuşulmaz. Annem dediğinden dışarı çıkılmaz. O yasak, bu günah. Bittim artık ben, yetti ya, bıktım. İstediğini de bana, istediğin cezayı ver ama ben tükendim.
Kızım, yavrum bir sakin ol, bir kendine gel. Sen hem benimle ne şekil konuşuyorsun böyle ha? Biz bunları hak edecek ne yaptık kızım?
Dinlemiyorsun anne, dinlemiyorsun. Senin saçının teline zarar gelse ben sana kıyamam diyorsun ama benim söylediğim hiçbir şeyi duymuyorsun. Duymuyorsun!
Tamam, tamam bak sakin. Sakin ol, dinleyeceğim ben seni. Bak söz veriyorum dinleyeceğim. Nereden geliyorsun kızım gecenin bu saatinde ha?
Tek düşündüğün bu değil mi? Tek düşündüğün şey kızının namusu. Bir kere nasılsın de ya. Bir kere nasılsın de. Söylemiyorum. Sana nerede olduğumu söylemeyeceğim. Çünkü sen bunu hak etmiyorsun. Çünkü beni yalana gecenin bu saatinde evime hırsız gibi girmeye mecbur eden sensin. Çünkü sen beni hak etmiyorsun anne.
Bu kadar sevdalandın da benden niye sakladın be oğulcuğum?
Ben de bir şey anlamadım ki.
Keşke kıza yalan söylemeseydin. Oturup düşünür bir hal çaresi bulurduk belki.
Yoktu babaanne. Başka bir çaresi yoktu. Benim yolum belli artık. Nereden bakarsan bakayım evli ve çocuklu bir adamım ben. Yoksa bunu yapamazdım. Benim hayatımda gördüğüm en temiz ve en güzel şey.
Ben tanıyor muyum bu kızı Murat?
Ne fark eder ki?
Ah benim fedakar oğlum. Sen bu kızı ondan vazgeçecek kadar mı sevdin güzel oğlum? Sen bu kızı kendinden vazgeçecek kadar mı sevdin ha?
Sevdim babaanne. Çok sevdim.
Ne demek her şey yalandı ya? Oyundu ne demek?
İpek yine haklı işte.
Hayatımda ilk defa haklı çıktığım için üzgünüm şu an. O herifi var ya öldürmek istiyorum, öldürmek.
Ya arkadaşlar saçmalamayın. Murat'ın bu söylediklerine çocuklar bile inanmaz. Yaşanan onca şeyi nasıl açıklıyormuş peki?
Hepsi beni dize getirmek içinmiş.
Ya ben o sadistin var ya ağzını burnunu kıracağım.
Ne geçecek eline? Ne geçecek yani? Ne değişecek? Eğer söyledikleri doğruysa oh diyecek, sevinecek, tamam mı? Ne güzel yaptım kıza, ne güzel üzdüm diyecek. Ama ben Murat'ın bak o söylediklerini inanarak söylediğini düşünmüyorum.
Ne fark eder Aslı? Ne fark eder?
Çok şey fark eder kuzum. Belki adam seni korumak için böyle davrandı. Daha fazla acı çekmemen için yalan söyledi.
Murat yalan söylemez.
Bu durumda söylemiş oluyor ama. Hem de defalarca. Ya bir de Allah aşkına hangi erkek karşısındaki kızı korumak için böyle bir oyuna başvurur?
Ya arkadaşlar adam bu kadar mı profesyonel bir aktördü yani? Hadi bizi inandırdı. Hayatı nasıl inandırdı? O kadar şey yaşadılar bunlar.